Bu da ne diyor ama?
Çakal söyle diyorlar bak.
Bir dakika bir dakika bak.
Eğer
Başlıyor başlıyor başlıyor.
Dur.
Aç aç ses ver.
Era
Delikanlı gibi gerçek
Sanırsın Travis Scott Ütopya'yı çıkarıyor amına koyayım.
Al abi.
Bu cuma mı abi?
Abi biz yine duyuluyoruz mu?
Gider gider sesimiz gider. Kombin kaç para?
100 bin.
Kombin 100 bin lira.
Bana geliyordum sıradan. Neler olduğunu anlamadan geçti zaman. Arkadaşız dedin çocuklara gülü satan. Gülemedim o gün yine girdim üzgün yatağa. Kalbim bana ait ama senin için atı. Kafam ayık bugün gözlerim yalancı. Sana benim kadar olan var mıdır inat? Birbirinden haber biz iki yabancı. Cuma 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 cuma. Seni görünce benim hep güler yüzüm. Oh, inanma bebeğim ona buna. Sen takıl bana ne güzel hava. Oh. Yıldızın altı şezlongun üstü. Sen çıkar altını benim çıkıp üstüm. Şarkımız yazdık kalbimizde müslüm. Yürüyemem yolu ben üzgün sen düzgün ol. Hadi gel benim kollarıma teslim ol. Ya da başkasının yatağında rezil ol. Ya da o sabahıma ol benim güneşim. Ya da uza buradan çıksın birden ateşim. Çok biliyorum ben her tarafı geziyorum. Dom Perignon'la onu mutlu ediyorum. Tek telefonla istediğime gidiyorum. Önümde duran hep erken pes ediyor. Cuma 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 cuma. Seni görünce benim hep güler yüzüm. Oh, inanma bebeğim ona buna. Sen takıl bana güzel hava oh. Yağmur yağıyor ve altındayım ıslanırken. Seni sorana ben öldü diyorum ıslanırken. Onca yalanını yılan gibi tıslarken. Yakaladım bir sahilde gün batımı izlerken. Bir manzara var cennet sanki paradis. Gözünü seveyim bozulmasın aramız. Sabah geç uyanır akarız gecesine. Kahpe dünyada yaşarız neşesine. Kalbim bana ait ama senin için atı. Kafam ayık bugün gözlerim yalancı. Sana benim kadar olan var mıdır inat? Birbirinden haber biz iki yabancı. Cuma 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 cuma. Seni görünce benim hep güler yüzüm. Oh, inanma bebeğim ona buna. Sen takıl bana güzel hava oh.
Beyler çok özür dilerim, şarkılar çıktı ama.
Beğendin mi?
Ya.
Pardon, tebrik ediyorum.
Rica ederim. Rica ederim.
Harbiden diyorum. Tebrik ediyorum. Ama gittikçe ne oluyor lan?
Bir daha repeat alayım.
Ne oluyor? Bir daha mı geldi?
İzlememişiz.
Cumartesi.
Hadi cumartesiyi de açalım.
Reçkol'le orada söylerken ne diyorsun?
Cumartesi klibi güzel.
Gözünü seveyim bozulmasın aramız.
Klibi de güzel.
Gözünü seveyim bozulmasın aramız.
Hı.
Senden böyle duygusal şeyler mi artık dinleyeceğiz ya? Öyle bir vibe var sanki böyle üstünde.
Yani aslında bunun yayınladığım tarihler çok şey oluyor. Yapım atıyorum bu şarkıyı ben 4 ay önce falan yaptıysam şu an yayınlıyorum.
Önceden. Bu arada chat full Y attı. Şaka arkadaşlar, şaka bir yana bakın. Gerçekten doğru düşünceleri bir alalım ya. Şurada yorumlarda da chatte de reel düşüncelerinizi bir görelim. Y'ler şu an akıyor. Y bu arada şeydir. Hani chat'teki onay.
Okey.
Onay tabi tabi.
Öyle mi?
Bak nayları da görüyorsun. Y'leri de görüyorsun.
Anladım.
Y'ler biraz daha onaydır.
Anladım.
Oranla daha fazla geldi bana.
Yani yarı yarıya gibi de gözüküyor bayağı.
Yarı yarıya gibi değil ya.
Bunu anketle de yapabiliriz ya, yarı yarıya gibi değil yani.
Evet. Y'ler daha fazla.
Oradan ne oluyor? Promota mı başlandı ne oluyor? <laughs>
Oğlum.
Verelim abi diğerinde.
Aa diğeri, dur diğerinde ama bir şey var bu girişte ya.
Kaç tane Ne?
Altın Çocuk var. Onu nasıl yapacağız?
Altın Çocuk mu var?
Altın Çocuk girişte, şarkının girişinde.
Bak, chatimizin best adamlarından.
Yayınlandı mı?
Altın Çocuk.
Aa, o da mı çıktı?
Bir dakika, işler değişir.
Arayayım mı Altın Çocuğu?
Bak direkt şeyime çıktı ha.
Hocam işler değişir.
Hı?
Direkt şeyime çıktı.
<laughs> Altın Çocuk geldiyse işler değişir.
Güzel.
Nasıl yapacağız Altın Çocuğu?
Mesela yorumlara da şöyle bir bakayım chatten atılan da. Abi Çakal'ın hareketli şarkıları kesinlikle daha heyecan verici benim için demiş mesela.
Yapıyorum hareketli de.
Ya Hikmet diye bir arkadaşımız.
Abi Altın Çocuk yok o zaman. Geçiyoruz Altın Çocuğu. Evet.
Geldi mi?
Bu arada yazın her hafta şarkı çıkartıyorum.
Şarkı çıktı. Yok, Altın Çocuğu mu arayayım diyorum.
İstersen ara bir konuşalım istersen.
Ya bak cumartesinin klibi çok absürt.
Bakalım.
Bayağı absürt yani klip.
Yayınladın mı peki Berk?
Yayınlandı.
<laughs> Yine şaka.
Hayır.
<laughs> Ne yapıyor acaba kahpe ya?
Oğlum nasıl şarkı çıkmadı ya? Ananı sikeyim.
Yayında.
Alo. Oğlum şarkı çıkmamış. <laughs> Alo.
Aa problem oldu bu arada.
Alo oğlum niye şarkı çalmıyor lan?
Kanka ne oluyor?
Biliyorum şarkılar.
Çok iyi oldu, içim şey oldu.
Şarkı, bugün Spotify'da bir problem var bu arada.
Öyle mi?
Evet.
Bir dakika, şu an sesimiz gidiyor. Anlık bir şey.
Oğlum şarkılar çalmıyor lan.
Oğlum yayın bitmedi lan, gel buraya.
Gel gel boş ver, bir şey olmaz.
Kiminki çalmıyor bak, göster bakayım bana.
Ne oldu?
Bana göster Berk bana. Hangi şarkı bu?
Mesela-
Bizimki de mi çal?
Oğlum sizinki de çalmıyor.
Hayır dur. Bende çalıyor.
Bir dakika, bir sakin
Bende çalıyor.
Ya.
Bende çalıyor ama Hayır, Ta'da çalmıyormuş mesela cumartesi.
Abi Spotify boykot.
Ama bende çalıyor.
Ben demeyeyim. Tamam.
Deneyin.
Tamam.
Bir hata var sadece.
Tamam.
Gerekli mercilere başvuru.
Evet onda da çalmıyor.
Abi nasıl böyle bir hata yapar Spotify ya?
Evet oğlum ya ben bu son... Ananı sikeyim. Tamam hadi görüşürüz hadi.
Ben de Cuma cumartesi aşk olsun.
Oğlum harbiden lan.
Bak, klip Çok absürt.
Ama böyle sanatçı da az bulunur ha.
Ne oldu?
Sinek ısırdı, ipneler ısırdı. Bu ne işe yarıyor bu sinekler? Ben hala anlamadım ya.
Boş boş değil mi?
Bence klibi izleyelim artık.
Bu nasıl sinek oğlum
Ekosisteme yararlı.
Abi şu klibi seyretsene İbo, kurbanın olayım.
o?
Dur abi.
Abi gelir biraz. Ses ver abi ses.
Tamam.
Baştan baştan.
Gözaltına alındın mı? Sen şimdi hapse girmedin mi?
Yo girmedim. Kim dedi onu?
Ne bileyim, gözaltına alındın mı?
Alındım da.
Neyden?
Şeyden. Zorbalıktan.
Her gün farklı peşimde olay Seni düşürmek pek bir kolay Lazım almam babadan onay. Seni yasakladı mı bana Canan Karatay. Araç otoparkta döndür bir taksi. Gece çok içtim ama olmayacağım aksi. Gerekirse senle girerim bu bahse. Kaybedersem atla ver baba ev hapsi. Arabada son ses ben ve kankam. Hepimizde Cortez vardı bir zamanlar. Marina'da parti ve farklı planlar.
Ten.
Hayatım her gün cumadan cumaya. Hafta sonları Uzanır uzaya. Bazen manita bazen soyla. Kafamız matiz bazen Leyla. Hayatım her gün cumadan cumaya. Hafta sonları uzanır uzaya. Bazen manita bazen soyla. Kafamız matiz bazen Leyla. Agalara baktım bağlanmış Alice. Çevirmeyi gördük atlattık polisi. Sahaya dön dedim al bunu kulise. Vakit kaybetmedi topladı valizi. Şat şat minisi ben buranın delisi. Hatırlamaz bir ismi nedir vitesi. Merveler senesi vermez annesi. İzindir hebesi tut geçer nefesi.
YouTube'dan izliyoruz ya. Bu paylaşıldı mı diye bize soruyor.
Link mi attım?
Kanka arada bak şu kanalına bak arada ya.
Hakim ol şu kanalına.
Sen beni bulamazsın. Yarın kaçarım kovalarsın.
Oğlum bayağı Y akıyor şu an ha.
Wow!
Let's go!
Streamler coştu.
Kendimi bilemezken ben kendime hedef aldım.
Gelecek gelecek.
O da çalmıyor.
Gelecek gelecek alttan ver yere.
<laughs> Bu o da çalmıyor.
Oğlum bu nasıl böyle bir şey olabilir lan?
Ya dur.
Bu benim prensibim, ödemeler peşin akarız cumartesi. Bombası mülayimi toplanır geceleri altılı masa gibi. Sen beni bulamazsın, yarın kaçarım kovalarsın. Söylesem utanırsın, bebeğim senin üstü sigaramsın. Abicim gaza bassan, gelmeyenin en dibe baksın. Kendimi bilemezken ben kendime hedef aldım. Ver birader, bir bira ver bana ver birader. Ver birader, bir bira ver bana ver birader. Ver birader, bir bira ver bana ver birader. Ver birader, bir bira ver bana ver birader.
Vay bak.
Cumartesi bu kadar daha çok söyleyeceğini düşünmüyorum.
Evet, Emirhan EP'ye bir alkış.
Evet. Kırmızı görmedik bak. Kırmızı görmedik. Full yeşil.
Bırak Emirhan'a.
Bu bayağı beğenildi.
Ebo aç lan.
İnanılmaz. Kanka bug olmuştur gelir.
Abi bu normal bir şey değil ama.
İnternet bu olur. Olur olur internet olur ya. Bug olmuş şey olmuştur.
Ne diyorsun şimdi yani? Mesela arkadaşlar şimdi baştan başlayabilir miyim? Alim.
Ha şampanya patlatacak bizim iş.
Ay
O çalıyor, bir tek o çalıyor.
Ben ikinciyi dinleyebildim.
Allah'tan o çalıyor keke.
Bayağı beğendim. Birinciyi dinleyemedim.
Bayağı beğendim. Troll, makara.
Çalıyor değil mi?
Çalıyor.
Çalıyor, o
Oğlum.
Çalıyor çalıyor ya.
çalıyor. Ya dur İbo ya.
<laughs>
Nema problema.
Bu çalmıyor.
Dur bir dur. Tamam.
Tabii.
Abi.
Spotify'da bir şey var şu an.
Sikeyim Spotify ya.
Daha gelecek tamam.
Harbiden yani gerçekten ya.
Abicim gelir.
Arkadaşlar EP 10 numara, bir alkış daha.
<laughs> Bir
Bunu mu istiyorsun amına koyayım?
Evet.
Ya dur, bir sıkıntı var, para kaybediyoruz.
Ya 15 dakika kaybet kardeşim, her saniye kazanamazsın.
Ya gelecek abicim.